Bugün sizlerin karşısında tekrardan bir Granny videosu sizlerin karşısındayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki herkes ama bütün korku oyunu çekenler, Granny çekenler her neyse. Yok işte şu bug'ı denedim, yok efsane bilmem ne şeyler işte çok isim vermeyeceğim ama. Baktım herkes çekiyor, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun herkes görüyorum ki bug videosu çekiyor, Granny bug videosu çekiyor. Millet yapıyor, biz niye yapmayalım yani, bizim başımız kel mi? Bir zamanlar keldi. Ama şöyle bir şey var. İlk başta ben normal moda alalım ya. Zaten oyunu oynamayacağız. Sadece bug göstereceğim size. İşe yarar bug'lar bu arada. Neyse başlayalım abi. Seri yapmayalım. Caz yapmayalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Siz videoya like attıkça ben orgazm oluyorum. <coughs> Pardon ya, biraz hastayım. Evet, ilk bug'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk bug'ımızı zaten zaman yaptım. Benim de kullandığım bir bug. Bu bug'la başladım çünkü... Ne yapıyorsun sen ya? Dur bir dakika, ilk başta şuraları yıkmam lazım. Tamam, vazoyu oraya attık. Açmak için illa çekiç kullanmanıza gerek yok. Buraya bir tane nesne bırakıyorsunuz. Vazo olur, kerpeten olur, hiçbir şey fark etmiyor. Atıyorsunuz abi, bu gelip bak şimdi göreceksiniz. Bu kadar basit. Sonra şu tahtalardan birini alacağım. Götümün dibinde. Yani birinci bug buydu. Oraya açıyorsunuz böyle. Hiçbir şey kullanmadan. Tahtayı da almam lazımdı bu arada. Çünkü bununla da ilgili bir tane bug var. Ben hiç denemedim. Ama bakıyorum haritanın içinden falan geçiyorlar. Çok güzel bir bug'a benziyor. Yapacağız onu şimdi. Bu şimdi 2 saat götümüzün dibinden ayrılmaz ya. Ne alakası? Ananı... Lan! Takılıyor karakter. Gerizekalı ya. İlk önce benim bir üst kata çıkmam lazım. Tamam. Şimdi. Tamam. Bunu yaptıktan sonra buradan atlıyoruz. Beni görmedi umarım. Tamam. Yataktan çıktık, şey yaptık, eğildik, küçüldük yani. Sonra neredeydi lan? Dur, burada değildi. Heh, şuraya koyuyoruz abi tahtayı. Çıkmıyor bu. Oğlum millet şuradan çıkıyor, şuralara geçiyor, haritanın içinden geçiyorlar. Bende niye olmadı?
Selamun aleyküm.
Yemin ederim titretti ya. Altıma sıçtım ya. Yemin ederim kendimden bir tane daha bırakmış olabilirim. Neyse yeniden yapalım. Tamam, böyle yapmamız gerekiyormuş. Tamam. Böyle gideceğiz galiba, öyle çıkacağız. Şu anda bak eğilirken hızlı koşuyoruz. Ya ben niye şey gibi anlatıyorum ya. Görüyorsunuz işte. E abi çıkmıyor mu hiçbir şekilde?
Ya ben kafama sokayım, o yerden atlamayı unuttum ya. O şeyden atlayacaktık. Merdivenden atlayacaktık ya. Uf. Beni görme. Ben burada yokum. Sırt hayvan gibi. Yaptık. Geldi. Ya ayağa kalk. Ölmedin ya. Abi olmuyor ya bu ya. Tamam. Atladık. Bak atladık. Videoda atlıyordu. Kapa kapıyı, kapa kapıyı. Eğilmememiz mi gerekiyor acaba? Bir dakika. Şunu bir turlatalım. Ya, pok var, pok. En üst kattan dolanarak çıkacağım. Abi daha çok bug var. Hadi ya, hadi ya. Bu son deneyişim. Olmazsa diğer bug'lara geçeceğim. Çok da tikimde derken olmadı yine. Yine olmadı. Acaba şuradaki tahtaları mı alacağız bak. Aklıma gelmiyor değil ha. Şuradan bir... Aa bak kumanda çıktı. Buraya açtıralım. Belki oradaki tahtayı kullanacağız. Oradaki tahtalar daha küçük ya. Ya eti devirdi geri zekalı ya. Kumanda orada kaldı. Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım. Ben bu oyunu oynadığımda sinir krizi geçiriyorum ya. Irzını sikeyim, ırzını sikeyim, ırzını sikeyim. Gelme, gelme, gelme. Gelme, ırzını sikeyim senin ben. Senin ben oyun diye. Bak ciddi ciddi diyorum son kez. Ananı bacını yine nereden pırtladın sen ya? Abi bak burada eşyalar var daha güzel. Yine ete değersen ananı var ya senin. Ben ete değdim ya, bu sefer de ben ete değdim. Şu kapıdan izleyebiliriz bunu. İzlenmiyor mu? Yok, izleniyordur. Yıktın lan. Hadi. Yani orospu evladının baş harfi yani bu. Gel aç şurayı, gel aç şurayı. Amına kodumun karısı, aç şurayı. Ya pokuna sıçayım senin ben ya, çık ya. Ya çık ya, ya ağzına sıçayım ben senin ya. Ben niye pratik mod almıyorum kardeşim? Ben gerizekalı mıyım ya? 2 saattir ne uğraşıyorum ben bununla ya? Al pratik moda geç arkadaş ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir ızdıraptır ya? İkinci bug'ımız Playhouse, o köpek kulübesinin onunla alakalı yani. Yani haritada rahatız şu anda. Kod ne alaka ya? Şeyin katırı götüne sok. Kanalizasyondan da çıkma ihtimali var. Orada da çıkabilir Playhouse. Ağlayacağım şimdi ya. Şöyle bir şey getirseler ya. İşte istediğimiz modda oynayabilsek. İstediğimiz eşyalarla oynayabilsek ya. Şöyle tutsam. Sülalenin amına koyayım. Allah aşkına adam gibi atalım ya.
Ya lan başka zaman olsa ekstrem modda ciddi bir oyun oynasam bana oradan playhouse verir, bana 2 saat uğraştırırsın. Sen şerefsiz olduğun için şimdi vermiyorsun bana. Benim de şansım da böyle ha. Dur bir dakika. Kanalizasyonun kolu vardır diye geldim, o da yok. Ağzına sıçayım derim ben oyun diye. Hadi be, hadi be, hadi be, ananı avrat. Kim buradan çıksın kurban o.
Sülalenin amına.
Buradan da kanalizasyonun vanası çıkmazsa çıkıyorum gidiyorum. Ananı avradına gelsin ben oyunu diye. Hadi daha bir sürü bug var ya. Buradan wrench verdi, ağzına sıçayım. Zaten şaşırsaydın şaşardın. Abi şifre bu asansörle açılan yerden çıkar diye belki şey yapıyorum da. Şuralara da bakalım, belki buradan çıkar. Çık hadi. Vallahi çıktı, adamsın sen ya. 2 saat de olsa sonunda bulduk, hemen gösterelim bu bug'ı da. Çok işe yarar bir bug bu arada, ben de kullanıyorum. Neyse abi şöyle bug gösteriyoruz. Burayı açtık ilk başta. Şurada 2 tane çark istiyor sizden. Onları aramakla uğraştırıyor bazen. Ben de nefret ediyorum yapmaktan. Şöyle yapıyorsunuz bakın. Bir daha göstereyim. Tam girecekken ayağa kalkıyorsunuz. Böyle sizi hayvan gibi uzuyorsunuz zaten. Ne varmış mesela? Spark buluk varmış. Yani böyle arayacaksınız şu şekilde. O şekilde alacaksınız yani. Çarklara uğraşmadan alabiliyorsunuz böyle eşyaları. Bu da böyle güzel bir bug'tı. Şimdi diğer bug'a geçelim. Aşık oldum dersen bir günah kadar beyazdı. Vallahi telif yiyeceğiz ya. Buradan bir umut. Spesiyel anahtar. Vallahi çıktı be. Yerim oyun diye ya. Ağzını yüzünü yerim senin ya. Evet abi dördüncü bug'ımızda bunu zaten ben shorts olarak atmıştım. Ama videoda da gösterelim. Herkes short izlemiş değildir yani. Herkes izlememiş olabilir. Geliyorsunuz, örümceği eliyorsunuz. Böyle alıyorsunuz işte. Rusty Padlock. Al bunu götüne sok şimdi. Yani bu da böyle güzel bir bug. Eti aramakla uğraşmıyorsunuz. Direkt çok kalk yaparak bug'ınızı yapıyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ama bu arada bu bug ve diğer bug'lar Steam Granny'de, yani bilgisayar Granny'de olmuyor. Sadece mobil Granny'ler için geçerli. Evet abi 5. bug'ımızı göstermek için de farklı bir el girmek zorunda kaldım. Çünkü az önce yanlışlıkla okla indirdik şeyi. İlk başta bir tane eşya alıyorsunuz abi elinize. Herhangi bir şey olabilir. Büyük bir eşya olsun ama. Anahtar falan işlemeyebilir. Şöyle şurada bir şey parlayacak. Parla. Aa bak parladı şurada. Şöyle bırakıyorsun. Allah cezanı vermesin, olmadı ya.
Ya deliği tutturamıyorum. Parla bir daha parla, bir daha parla. Parla hilal ve yıldızım hadi ya. Yarım saatte bir parlıyor bu da ya. Parlıyor da ben mi görmüyorum lan acaba, kör? Aha buradaymış, tamam tamam. Lan şaka mı yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ananı avcadını sikeyim senin ben. Aa vallahi sonunda 5. denemeden sonra düşürmeyi başardık ama işe yarıyor. Yani şurada parlayacak ya işte, eşya parlayacak. Siz de o taraflara doğru tutturmaya çalışacaksınız. Ama ekstrim falan oynuyorsanız tabii ki de tek seferde tutturmanız lazım. Yoksa gelir ağzınıza sıçar sizin. Yani bu da böyle güzel bir bug'dı. İşe yarar bir bug. Yani eşyaları aramakla uğraştırmıyor. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda böyleydi. Size tam 5 tane bug gösterdim. Umarım işinize yarar. Umarım da videoyu da beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz.